Çay istedim, ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Kahve geldi. <laughs> Birlikte de gidelim ama.
Gel biraz hava alalım. Gel.
Evet. Çalı kuşu. Çalı kuşu. Dönüş. Niye pas vermiyorsun ya?
Siz ikiniz güzel güzel konuşun, ben gidiyorum.
Simit ayran yapalım mı?
Hakan, merhaba.
Merhaba. Dönüş konuşmayacak mısın benimle?
Konuşuyoruz ya işte.
Ben sana kaset doldurmuştum ya. Hiçbir şey söylemedin. Beğendin mi?
Fena değildi.
Beğenmedin mi Dönüş? Oradaki bütün parçaları ben seçtim. Serdar da çok beğendi.
Dilek, o zaman sen hazırlasaydın, verseydin kaseti Serdar'a. Beni niye karıştırdınız ki?
Hayda.
Ne oldu ya anlamadım ki. Dönüş. Lütfen.
Ben bunu iade etmek zorundayım.
Bak şimdi ya. Yapma böyle. Niye bu kadar kızdığını anlamıyorum bile.
Annem kızdı. O yüzden iade etmek zorundayım. Al lütfen.
İyi de niye bu kadar kızdı ki? Ne var ki bununla? Hem annen beni tanıyor. Arkadaşız biz.
Annem de öyle dedi. Arkadaşlar arkadaşlara böyle hediyeler almaz dedi. O yüzden al bunu. Geri vermek zorundayım.
Dönüş. Dönüş. Dönüş bir dakika. Bir dakika ne oluyor sana? Ha?
Yok bir şey Dilek.
Dönüş bana bir bakar mısın sen ya?
Yoksa sen... Sen Serdar'ı mı kıskandın benden?
Ne alakası var?
Saçmalama Dönüş ya. Kankayız biz kanka. Hem ben senin duygularını bile bile senin aşkına göz mü dikerim? Delirdin galiba sen.
Fazla samimisiniz ama.
Ya yapma Dönüş ya. Kapı komşumuz Serdar'la. Hem sen bilmiyor musun? Yıllardır beni asker arkadaşı olarak görüyor Serdar. Ben de onu öyle görüyorum. Kızım bizim arada tek kale maç yapmışlığımız bile var. Ne diyorsun sen ya?
Gerçekten Serdar'a karşı bir şey hissetmiyor musun?
Allah Allah. Tabii ki de hiçbir şey hissetmiyorum. Gittin bir de hediyesini verdin çocuğa boşu boşuna.
Ya yok, onun seninle ilgisi yok. Dilek, özür dilerim. Ya kusura bakma. Ben sandım ki...
Hiçbir şey sandığın gibi değilmiş ama değil mi Dönüşçüm? Tamam tamam boş ver. Kapatalım bu konuyu şimdi. Ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Benim bu ara aklımı acayip karıştıran biri var. Hiç tahmin edemeyeceğim biri. Böyle içimde kelebekler falan uçuşuyor Dönüş.
Kim?
Ya böyle aslında uzun süredir bir şeyler hissediyor muyum, hissetmiyor muyum anlayamıyordum ama son zamanlarda aklımdan çıkartamıyorum. Sürekli onu düşünüyorum. Seninle paylaşmak istiyordum ben de.
Ya kim peki söylesene.
Aklımı, kalbimi karıştıran Hakan.
Hakan mı?
Şşş, Dönüş, Dönüş, sus, bağırma. Ne yapıyorsun ya? Duyacak şimdi. Sus.
Çok çok şaşırdım. Sen ne zamandan beri Hakan'dan hoşlanıyorsun?
Hani geçen gün okulun önüne geldi ya. Ben böyle bir, bir tuhaf oldum Dönüş ya. Nasıl yakışıklı olmuş. Ya ben aslında onu önceden de böyle beğeniyordum, hayranlık duyuyordum. Hani böyle işte havalı, üniversiteli falan ya. Ama şimdi böyle bir başka oldum Dönüş ben.
Yani Dilek, ben ne diyeceğimi bilemedim sana şimdi.
Aşk işte. Ne zaman nereden geleceği belli olmuyor. Ama şimdi kapatalım bu konuyu olur mu? Elim ayağıma dolaşır yoksa benim. Sonra uygun bir vakitte ben sana anlatacağım detaylı, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Yani mesela Michael Jordan hayranıyım ben.
Hmm. Sen de kimsin diyorsun yani.
Ay yok öyle bir şey demiyorum. Sen de çok iyi oynuyorsun.
Nereden biliyorsun? Hiç maçımı izlemedin ki.
Ee, üniversiteye gitmeden önce burada takılıyordunuz ya.
Ha.
Derya! Hadi bizim derse gitmemiz lazım.
Tamam geliyorum.
Hadi bakalım görüşürüz basketbol güzeli.
Görüşürüz.
Görüşürüz Dönüş. Bay bay.
Görüşürüz Hakan.
Ne konuştunuz siz?
Hiç öylesine. Asıl siz ne konuştunuz Dilek'le? Serdar'dan hoşlanıyor değil mi?
Yok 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 bir şey. Ya, belki de biz yanlış anlamışızdır. Boş ver.
Ben söylemiştim onun da gözü var diye. Haddini bildireyim mi?
Yok Derya, boş ver. Dersimize gidelim zaten, ne olur.
Çocuklar, Hakan biliyorsunuz bizim okulumuzdan mezun oldu. Şimdi İzmir'de üniversitede okuyor. Bizim gözde öğrencilerimizden biriydi.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Okul başarısının yanında spor hayatı da takdire değer. Okulumuzda erkekler basketbol takımı kurulacak. Hakan da okulunu ihmal etmeden takımın koçluğunu üstlenecek.
Dönüş. Dönüş arada bak bir, tamam mı? Bak ben bakmayacağım.
Önce biz bir gönüllüleri belirleyelim.
Eğer bana bakarsa söyle.
Aralarından seçme yapılacak daha sonra. Evet, bir gönüllü arkadaşları görelim önce. El kaldırsın.
Sen niye girmiyorsun takıma?
Hakan Bey sonradan gelip bana koçluk taslayacak. Gıcık oldum.
Serdar, en iyimiz sensin. Parmak kaldırmadın.
Şey hocam...
E, hocam, Serdar zaten takımda olduğunu biliyor. O yüzden kaldırmadı parmağını.
Serdar, yazıyorum seni.
Ben de girmek istiyorum.
Dur, ne yapıyorsun? Hoca erkekler dedi.
E, kızları da alalım baskete. Erkeklere gününü gösteririz.
Derya'ya da basket takımı kuralım hocam.
Fırtına gibi ezip geçer hepimizi. Erkek Fatma ya.
Dönüş. Dönüş bakıyor bana. Bakıyor mu?
Bakıyor. Arada bakıyor.
See you.
Gel gel gel.
Ay kız dur, çekiştirme.
Ya Dönüş. Ya Dönüş, ben senden bir şey isteyeceğim kanka ya. Ya hani senin şimdi edebiyatın sağlam ya.
Ee?
Ya benim ağzımdan Hakan'a mektup yazar mısın?
Hakan'a. Mektup. Ben, ben beceremem.
Ya becerirsin Dönüş, çok da güzel becerirsin. Ne olur ya. Ben yazamıyorum biliyorsun.
Dilek olmaz, vallahi olmaz.
Ya ne olur. Hem bak benim yazdığımı bilmeyecek. Böyle gizemli bir mektup olarak kalacak bir süre.
Yapamam Dilek, vallahi yapamam. Ne olur isteme benden böyle bir şey.
Yapamazsam ben de gider Serdar'a ona aşık olduğumu söylerim.
Dur sakın!
Oh, okey. Anlaştık o zaman. <laughs> Hadi bay bay.
Of ne yapacağım ben ya?